Photoshop'ta Pen Tool aracını kullanarak pratik olarak şekil nasıl oluşturulur hep birlikte inceleyelim. Evet, öncelikle Photoshop'a PNG formatında bir resim, herhangi bir resim aktardım. Enter dedim. Bu şekilde bir logo veya bir çizim olan bir resim olduğunu varsayalım. Bunun üzerinde belli başlı çizgiler bellidir bu şekilde. Bunu bir logo olarak düşünürsek bu logo üzerinden bir şekil çıkaracağız. Bunun için normalde ne yapıyoruz? Pen Tool aracını seçip geliyoruz. Uç kısımlara tıklayarak bunu bu şekilde buradan bir şekil çıkarmaya çalışıyorduk. Bunun pratik bir yolu var. Bunu göstereyim. Öncelikle araçlardan Pen Tool kısmından Pen Tool aracına geldiğiniz zaman Content-Aware Tracing Tool. Bu açık olması gerekiyor. Bu açık değilse hemen nasıl açıldığını göstereyim. Ctrl K diyerek veya üst menüden Edit, Preferences, General tıkladık. Kısa yolu Ctrl K. Technology Previews. Burada gördüğünüz gibi Enable Content-Aware Tracing Tool. Bu açık. Bunu bir kere seçip aktif ettikten sonra OK diyorsunuz. Daha sonra Photoshop'u yeniden başlatırsanız o araç Pen Tool kısmına gelmiş olacak. Content-Aware Tracing Tool aracını seçtikten sonra şu katmanlarımı da açayım. Yaptığımız adımların yan tarafta kaydolduğunu görürsünüz. Üst kısımdan, sol üst kısımdan gördüğünüz gibi Shape, Path iki seçenek var. Burada dilerseniz yaptığınız seçimleri path olarak, yani şu katmanlarda şu path kısmına da kaydedebilirsiniz topluca. Veya shape, yani şekil olarak da kaydedebilirsiniz. Ben şekil olarak nasıl kaydedildiğini göstereceğim. Shape seçili. Pen Tool kısmından araçlardan Content-Aware Tracing Tool seçtim. Yukarıdan daha önce atama yaptığımız bir renk var. Hani shape şekil oluşturduktan sonra o renge bürünecek. Ben şimdi görünmesi açısından onu kapatmak istiyorum. Şu an sarı seçili. Şu sol üst köşede pasif etme simgesi var. Oraya bir kere tıkladıktan sonra görünmesin diyorum. Şimdi geldim tekrar aracım seçili. Üzerine geldiğim zaman gördüğünüz gibi çizgi olduğu için orayı algılıyor. Şeklin, imlecin işareti de değişiyor gördüğünüz gibi. Bir kere tıkladıktan sonra katmanlarda hemen Shape 1 oluşmuş oldu. Dışarıdan içeriye doğru hemen bir önceki içerideki kısma geliyorum. Bir kere tıkladım. Shape 2 katmanı oluştu gördüğünüz gibi. Bunu neden gösteriyorum? Yani yaptığınız adımların ne anlama geldiğini, neler olduğunu görün diye. En sonunda şu küçük daireyi seçtikten sonra 4 tane oluştu. Bunları renklendirelim. Shape 1'e geldim. Buradan Pen Tool araçlarımdan herhangi biri seçili. Üst kısımdan Fill ve stroke var. Buradan ben fill yani iç kısmını boyamak istiyorum. Geldim. Kırmızıyı seçtim. Bu ana üst en dıştaki büyük olan seçim. Shape 2'ye geldim. Tekrar pen tool'lardan biri seçili. Şu iç kısım oluyor. Orayı da beyaz yapmıştık. Beyaz seçelim. Shape 3 siyahtı. Geldim, tıkladım, siyah yaptım. Aynı şekilde diğeri siyah. Evet, gördüğünüz gibi renklendirmeleri yaptık bu şekilde. Daha sonra bu katmanlardaki shape'lerin hepsini Shift ile topluca seçim yapıyorum. Önce en üsttekine Shift tuşuna basılı tutarak diğer en alttakine tıklıyorum. Aradakileri de seçmiş oluyor. Bunu bir kenara çekiyorum. Hatta şöyle küçültebilirim görünmesi için. Şunu şuraya kaydettim. İki kere tıkladım. Alttaki resmi de sola çekiyorum. Şöyle neler yapılabilir burada inceleyelim. Üzerinde neler yapılabilir? Renklendirmesinden tutun gölgelendirmesine kadar stroke yani dış çizgi verilebilir. Bunu bu şekilde istediğiniz gibi kendiniz revize edebilirsiniz. Örneğin bir logo olduğunu varsayarak işte logonuzun üzerinde renk değişikliği yapabileceksiniz. Bu güzel bir araç, kullanılabilir. Örneğin bunun üzerinde bir küçük bir çalışma yapalım. Şu beyaz kısmı seçtim. Shape kısmına iki kere tıklıyorum. Buradan bir gölgelendirme verelim. Şu şekilde bir gölgelendirme olsun. İç kısımdakine de seçip hafif bir gölgelendirme verebiliriz. Burada atadığımız efekti şurada gördüğünüz gibi FX kısmı oluyor. Bunu alt tuşuna basılı tutarak efekti üst kısma üzerine sürükleyip bıraktığınız zaman ona da gelmiş oluyor. Gördüğünüz gibi. Evet, resimden şekil çıkarma bu şekilde oluyor. Ufak tefek düzenlemeleri kendiniz yaparsınız. Tabii daha hassas çalışmalarınızda bunu belki kullanamayabilirsiniz. Çünkü ufak tefek bozukluklar olabiliyor. Onun için profesyonelce pen tool aracını seçip o şekilde kullanma ihtiyacınız olur. Bu da bu şekilde kenarda dursun, lazım olur. Kendinize iyi bakın.